Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kısa çizgiyi öğreneceğiz. Diğer adıyla tire olarak biliniyor. Şöyle teker teker nerelerde kullanıldığını öğrenelim istiyorum. Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konur. Şöyle düşünelim. Şöyle bir sayfamız olsun. Öğrenciler yardım et sığmadı etmek için geldiler. Şimdi bakalım, burada etmek sözcüğü sığmadı, satır sonuna geldi ve ben aşağıda kelimeme devam etmek istedim. Bunu göstermek için de kısa çizgi yani tire kullanıyorum. Birinci kullandığım yer burası. İkinci olarak da bir olayın, durumun, bağlantının başlangıcını ve sonunu gösteren tarihler, sözcükler arasına konur. Mesela İstanbul, Ankara arası hızlı trenle gidilebilir. Hemen bakıyoruz. İstanbul başlangıç, Ankara sonunu gösteren bir şey ve ikisi arasına tire yani kısa çizgi koyuyorum. Bir diğer örneğim mesela 1972-74 yılları arasında şiir yazmıştır. Şimdi buna bakalım. Yıllar vermiş. 72'de başlamış, 74'te şiir yazmayı bitirmiş. Yani iki tarih arasındaki başlangıcı ve sonucu vermiş ve araya tire koymuş. Bir diğer kısım iki adın zıtlığını göstermek için kullanılıyormuş. Mesela derste soru yanıt üzerinden konuyu işledik. Zıt anlamlı sözcükleri biliyorduk. Soru ve yanıt zıt anlamlı ve aralarına kısa çizgi kullanılmış. Dördüncüsü ise cümle içinde ayrıntı sayılabilecek ara sözler, cümleler ve açıklamalar arasında kullanılır. Aslında sadece kısa çizgi değil, virgül, parantez de kullanılabiliyor. Mesela en sevdiğim dersten kısa çizgi yani Türkçeden iyi bir not aldım.
Burada aslında cümleyi şurayı kapatıp okuduğumuzda en sevdiğim dersten iyi bir not aldım. Yani ayrıntı olarak Türkçeden iyi bir not aldım. Kısa çizgi içerisinde veriyorum. Bir diğeri ve sonuncusu satır sonuna sığmayan özel adların yazılmasına, bölünmesine çok dikkat etmemiz lazım. Özel ada gelen ek sığmıyorsa yalnız kesme işareti kullanılmalı. Mesela şöyle bir sayfam olsun yine. Arkadaşım Özgür tırnak Özgür'den istedim cümlesi olsun. Burada Özgür'den derken aslında normalde sığmadığı için, kelimem bölündüğü için kısa çizgi kullanıyordum. Ama burada öncelikle kesme işareti geldiği için ben bir daha kısa çizgiyi kullanmak zorunda değilim. Sadece kesme işareti koymam yeterli. Şimdi bunları dinledikten sonra ev çalışmanızı yapmanızı istiyorum.